Ne demişti atalar? El elin eşeğini türkü söyleyerek arar. Niye demişler? Bak şimdi vatandaş bana bıçak getirmiş biletmeye. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tane bıçağı bir kağıda sarabilirdi. Bak. Bak buna bir tane sarmış, koymuş. Çünkü elin kağıdı kendini değil, para yoksa böyle bir şey yapmaz. Hani hükümeti beğenmeyen insanlar önce kendinden insan olması lazım. Bak. Bak bunu sarmış. Yine kocaman bir kağıda. 50'ye 70 bir kağıt büyüklüğü bunların. Ben daha önce bunlardan satmıştım, biliyorum ölçülerini. Bak şimdi. Bir tane de buna sarmış. Yani her bıçağı bir kağıt. Böyle bunun hepsi bir kağıda sar gel. Yazık bunu o iş sahibi kim ise vatandaş parayla alıyor, yani kiloyla alıyor. Dükkanına elemanına teslim ediyor. Şimdi bu herif onu işten kovsa der ki patron beni kovdu işine. Görse büyük ihtimal kovar zaten. Benim olsa ben kovardım o herifi. Bak şimdi kocaman bir tane kağıt, bir tane bıçak çıktı içinden. Bunlar bilenecek. Tamam eyvallah da. Hem milli servet ülke adına, hem o çalıştıran işveren adına, hem de insanlığımız adına berbat bir şey bu. Bak, bir tane bıçak içinde çıkan şeye bak. Heh. Sardığı kağıda bak. 5 tane bıçağı 5 tane kağıda sarmış ayrı ayrı. Çünkü bunlar o patronun malzemesi, parayı patron vermiş. Her zaman söylüyorum, işçinin en yakını kendisidir. İşini bilen bak, elin oğlu senin işini şöyle yapar. Boşa dememişler. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar.